Prenses Bebek Ecrin. Bu da benim, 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 bu da benim.
Hani Ecrin? Hira, Ecrin ne yapıyorsunuz?
Oyun oynuyor, bebeklik oynuyor.
Bebekçilik mi?
Bu benim bebeğim hanım.
O senin bebeğin mi?
Evet.
Ay, ona meme versene, bir emzik versene.
Memem nerede?
<laughs> Emziğin vardı.
İmçi nerede?
Bulamadın mı?
Ece sen benim bebeğim ol, ben senin.
Ne kadar çok oyuncağın var. Hepsini göstersene bize.
Olur mu?
Ecrin.
Bırakacaklar, bakın bütün oyuncakları var.
Ece hadi. Ben anne olayım, sen de bebek ol hadi.
Ne kadar çok bebeğin var. Her...
O şişko kızım benim. Çok ağırsın. Bu ne? Ne yedin de? Oy.
Bırak. Bırak onu. Hadi hadi. Bebeklerini göster bize Ecrin. Hangisi senin bebeğin?
Merhaba arkadaşlar, bu benim bebekliğim. Bir sürü.
Başka?
Bu da benim, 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 bu da, bu da benim.
Hani Ecrin?
Doyarım, bu da benim.
Ecrin. Otur oyna onları, oyna.
Utanmayın.
Bebeklerini, bebeklerine süt içir.
Bu da benim. Evet, bu benim tatlı bebeğim. Bebeğim.
Ay.
Bebeğim. Bebeğim anne. Artık biraz çocuğu annesi değil mi? Ne? E sen bebeksin de çocuğum bebeksin ben. Burada uyuyorlar tatlar. iki, dört, beş, altı, yedi, dört, beş, altı, yedi, dört, beş, altı, yedi, dört, beş, altı, yedi, dört, beş, altı, dört, beş, altı, yedi, dört, altı.
Kaç yaşına gelmişim bebek İçim.
Böyle var.
Evet.
Böyle tatlı var.
En çok hangi bebeğini seviyorsun? Göster.
Hep değişiyor.
Hepsini mi?
Evet.
En çok hangisini?
Bu, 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 bu.
O zaman ben bir tane bebeğini kaçıracağım.
E, e, şaşırma.
Kaçırmayayım mı?
E, e.
Kaç kaçıracağım, götüreceğim, vereceğim.
Hayır.
Hayır mı?
Hı hı. Olmuyor. Bir şey nasıl yapmıyor?
Ama artık çok fazla oynayalım. Yapacak bir şey yok.
Ee, Ne oynayacağım ya?
Ben ben bir tane bebeği alacağım, yıkayacağım, banyo yaptıracağım. Olur mu?
Pis olmuş.
Pis mi olmuş?
Yes. Evet. Bebeği mi yıkayacaksın?
Yıkayacağım. Yıkayabilir miyim?
Evet. Aynen.
Onu mu yıkayayım?
Evet.
Banyo mu yaptıracağım?
Evet. Bana yapacağım.
Bu bebeğini mi yıkayacağız?
Evet.
Çok pis olmuş, evet.
Pis olmuş. Yatalım.
Yıkamamız gerekiyor bu bebeği.
Bu, bu da pis olmuş.
O da mı pis olmuş?
Bak.
Onu da mı yıkamamız lazım?
Evet anne.
Nerede yıkayacağız?
Benim anne var ya.
Bence.
Dikiş.
<laughs> Böyle bir yöntemi de var, evet. <laughs>
Uy.
Uy diyor.
Ee, merhaba.
Merhaba.
Merhaba arkadaşlar.
Azat.
Bugün bunların altından altından gitmeye bakalım.
Merhaba. Azatlar.
Başlayın.
Bu kırılmış. Kırılmış.
Ecrin. Ecrin.
Bakın şimdi.
Cihangir döndürdüğünde ışık yandı. Evet. Bir de yandan çekeyim size. Gerçekten hızlı dönünce ışığı yanıyor.
Yay!
<laughs> Böyle bir yöntemi de var, evet. <laughs>
Uy.
Uy diyor. Şaşırdı.
Çok güzelmiş.
Çok mu güzel?
Anne bunlar ayak içi.
Ayak için mi?
Ee, ayak içi. Böyle tek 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 yapıyoruz ya.
Evet.
Hadi. Hadi parka gidelim.
Hadi hadi. Ayberk. Hemen şuradalar mı?